Ben zamanında şöyle söyleyeyim, ilk yüklenenlere gel. Ben zamanında kanalı boşlamıştım, tamam mı? Hani yirmi bin abonem bile yok. on beş bin falan abone, on yedi bin falan abonem vardı. Sonrasında hani dedim ki çalışıyordum o dönem. En azından hani shorts videosu atayım dedim. Belki tutar. Bir baktım, bir attım mesela yedi yüz bin izlenmiş. Atıyorum ki mesela popülere girdiğimizde bir buçuk milyon izlenmiş. Hani bu videolar sayesinde ben mesela otuz bin aboneye kadar çıkmıştım. Sonrasında hani uzun video da atmaya başladım. Aga be, anısı olan videolar. Neyse, piyasada tek kaldım. Bak bununla çok üzücüydü bu ya. Ben seslendiriyorum. Ben kaçar Ömer beni unutmuş. Sofya seni unutmadım ya. Buradasın biliyorum. Artık rakibin yoktur. Ama ama <laughs> Aa dur dur. Gelsin artık. Ama piyasada tek kalmışsındır. Ben seslendiriyorum çünkü telif yemek istemiyorum. Neyse abi. Evet arkadaşlar, bunca zaman bir ton video yaptım. Bilmem ne yazmışım. Yiğit olmadığı sürece herkesin düzgün bir şekilde büyüyebileceğine inanıyorum. Teşekkürler, kendinize iyi bakın. Takipte kalın mesela. İlayda'yı yazmışım. My Little World'u yazmışım. Yasemin'i yazmışım. Orenda'yı yazmışım. Mesela şu an My Little World hariç hiçbiriyle konuşmuyorum. Aklımın bir köşesinde neyse, lütfen kendinize dikkat edin. Gitmem lazım. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Abi ben şu an başka yerde olduğum için kanalına fazla bakamayacağım. Kusura bakma ve Allah'a emanet. Görüşürüz kardeşim. Abi ben senin ben canavar değilim diye tanıdım. Ee, bir tık yeniyim galiba, ondan adım geç. Ha okey. Yenisindir ya. Bu arada arkadaşlar e, beni Instagram'dan takip edin hemen. Hemen beni Instagram'dan takip edin. Hemen beni Instagram'dan takip ediyorsunuz abi. Instagram Duxyrox abi. Instagram'dan beni hemen takip edin. Tamam mı? Takip edenlere G T yapacağım. Instagram ünlemi Instagram yazarak takip edebilirsiniz. Yayın bitince Discord gelsene. Vallahi yaz, bakarım.